Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilanur.
Ben Bera. Ee, bugün sizinle beraber hücre deneyi yapacağız. Gerekli malzemeler e, bir kutu e, şeffaf jöle olursa daha iyi olur. E, bir de fasulye, mercimek.
Fasulye, nohut, e, mercimek kullandık. E, makas e, ip kesmek için lazım olacak. Yün ip kullanacağız.
E, bir de bir tane bilye gerekiyor.
E, bir de makarna gerekiyor. E,
Şimdi beraber e, hücre deneyini yapmaya başlayacağız.
bilyemizi e, bilyemizi çekirdek olarak kullanacağız.
Evet, o yüzden ortaya koyuyoruz.
Sentrozom için de makarna e, kullanacağız.
Kullanacağız.
<clears throat> Ee,
E, endoplazmik e, retikulum içinde ip kullanacağız.
Bir alalım. E, sitoplazma için fasulye, fasulye kullanacağız.
Bir dakika, hemen şurayı düzeltiyorum. Tamam.
Fasulye iki tane koyalım.
Şuraya.
<clears throat> E, ribozom için mer- mercimek kullanacağız.
Nohut kullanacağız. Nohut kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hemen koyuyoruz. Evet.
Lizozom için mercimek kullanacağız.
Evet. Evet.
Bizim deneyimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.